Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, Boğa Burcu için bir fal açılımı yapacağız. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi, kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım Boğa Burcu arkadaşlarım. Bakalım falımızda neler çıkmış. Evet, gördün mü bak. Hemen böyle güzel bir ay doğmaya başlıyor hanemizin içinde. İnşallah sıkıntılarımız geçecek gidecek. Şimdi evet, işle ilgili bir takım aksaklıklar olabilir ama değişim ve dönüşümler var. Şimdi biraz daha e, olaylar sertleşebilir. Hemen burada bakar mısın? Bir sürü kalabalıklar var bak. Hemen burada. Şimdi bu aralar arkadaş ortamında daha bir iç içe olabilirsin. Daha bir içli dışlı. Hemen böyle temiz bir yola gideceksin. Bak sanki burada birisi var ve onun, bak görüyor musun? Sanki böyle kafasının üzerinde boynuzları var. Ama bu ne demek? Demek ki bir yerlerle iletişim halinde. Sürekli bir iletişimler var. Burada bir kalabalık var ve bu kalabalığın içinde bazı insanlar, şimdi bu senin e, sosyal çevren olabilir. Sürekli gittiğin kalabalık olabilir. Şimdi sen bu kalabalığın içinde bak görüyor musun? Bazı insanların gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın ve ortamında kocaman şişman bir de fare var. Evet, kendini aslında iyi hissedeceğin bir sürece giriyorsun. İş hayatıyla ilgili çok olumlu adımlar var. Ee, hareket etmek ve adım atman lazım gelen bir dönemdesin. Evet, iş yükün e, bu ara artabilir. Biraz gerginlikler var. Sakin bir şekilde halletmen lazım. Şimdi kadınlarla ilgili konularda baksana, buradaki görüyor musun şuradaki kadınları? Kadınlarla ilgili konularda sorunlar açığa çıkabilir. Birazcık sorunlar olabilir. Bak burada bir E harfi de çıkmış. Şimdi bu kadınlar belki de senin ailendeki kadınlar. Annen olabilir, işte kardeşlerin olabilir, kız kardeşlerin falan gibi. Ee, biraz içine kapalı olabilirsin bu aralar. Sevgiliyle, yani sevgiliyle daha baş başa kalacağın, yani daha baş başa kalabilirsin ve bu sana sanki daha iyi gelecek. Sessizlik ve aslında sakinlik arıyorsun. Şimdi böyle e, ne demişim? Ayın on beşi senin en şanslı günün demişim. Ama inşallah o günü de değerlendirmişsindir. Şimdi neye ihtiyacın varsa, halletmen gereken şeyler varsa bu on beşinden sonrasına bırakırsan muhteşem ilerleyecek. İş hayatından gelecek maddi kazançların var. Ayın on sekizi ve sonrasında parasal konularla ilgili yapacağın görüşmelerde son derece güzel ve doğru hamleler yapmaya çalışman gerekiyor. Son derece de güzel çıkmış bu görüşmelerin falan. Şimdi böyle Hayatındaki sorunları dönüştürmekte son derece kolaylıklar var senin için. Evet, ödüller ve kutlamalar zamanı artık önümüzdeki günlerde. Hak ettiğin değeri göremediğini düşünüyor olabilirsin. Bu arada bir özgürleşme arzusu içinde de olabilirsin. Şimdi böyle dinamik, gençlik ve özgürlük üzerine geliyor senin. yirmi beş Şubat'tan bir Mart'a kadar senin için gerçekten çok şanslı olacağın bir dönem. Hayatındaki bütün negatif olan her şeyi, yani mesela eşinle, evladınla aranda problemler mi var? Bu negatif, işte bunlar düzelecek. Mesela para konularında e, birazcık bahtsız mısın? Bunlar düzelecek. İş konusunda mı? Bunlar düzelecek. İşte bütün negatifler düzeliyor yani. Şimdi daha bir eve geç, iyi bir eve geçmek gibi, daha iyi bir yaşama geçmek gibi, yaşam standartlarının yükselmesi gibi, daha iyi iş imkanları, iş fırsatları gibi önüne çok güzel fırsatlar çıkacak. Şimdi eğitimler, sözleşmeler, evet eğitimler, sözleşmeler ve bütün bu konularla ilgili de çok güzel olumlu gelişmeler var senin için. Şuradaki görüyor musun? Şurada bir koskocaman tarla gibi, arsa, arazi gibi miras konusuyla ilgili çok güzel gelişmeler var. Evet, iş konusunda biraz stresli olabilirsin ama çok da şanslısın. Streslisin ama yine de çok şanslısın. Şimdi böyle yirmi Mayıs'ın yirmi altısına kadar evet çok şanslısın. Hayatındaki, hayatında gerçekten büyük değişimler olacak. Bu değişimlere sen bile yetişemeyeceksin. Aile konusu konusunda sorunlar, biraz kavgalar olabilir, gerginlikler olabilir. Ee, Şubat'ın yirmi üçü ve sonrasında bak e, sosyal, biraz daha fazla sosyal olmak isteyebilirsin. İşte arkadaşlarla haberleşmek, arkadaş konuları olumlu ilerleyecek. Arkadaşlarla ilgileri, ilgili sezgilerine güven. Kimin senin yanında olduğunu, kimin senin yanında olmadığını çok hissedeceğin bir dönemdesin. Son derece aşk konularında fırsatlar var, var ya, eğer hayatında kimse yoksa gerçekten aşık olabilirsin. Şimdi çocukların, eğer evladınız varsa, çocukların eğitim hayatı ile ilgili çok güzel olumlu haberler var. Çok <laughs> bu aralar çok popüler olabilirsin. Görüyor musun? Bak arkadaş çevren, ortamın, bir sürü yolların var. Evet, bu aralar çok popüler olabilirsin. Aşkla ilgili güzelleşmeler var. Hayatında kimse yoksa aşk var. Anne baba olma haberleri, eğer hani böyle çocuğun, evladın yoksa anne baba olma haberleri alabilirsin. Sosyal çevren ve dileklerin, artık ne dileklerin varsa onlar oluyor. Kendine güven. Elini attığın ne varsa gerçekten bundan sonra önün açılıyor. Bakar mısın? Tertemiz, aydınlık. Zaten bir tek şurada bir sıkıntılı durum var. Onun dışında zaten tertemiz.
Evet, bu haftayı da inşallah çok güzel değerlendireceksin. Çünkü çok güzel gelişmeler var senin için. Şurada üç kişi bak. iki kişi karşılıklı bir tartışma yaşıyorsunuz. Bugünlerde biraz agresif olabilirsin. Dikkatli ol. Tartışma yaşıyorsunuz. Şurada da bak beyaz böyle iyi niyetli birisi var. O da aranızda girip sizin bu tartışmanızı ayıracak olabilir. Evet, bazı kişilerin, bazı kimselerin gerçek yüzlerini de göreceksin. Bir sürü de yolların çıkmış. Hemen hanenin içine ufak ama toplu bir para giriyor. Hadi bakalım tabağımıza da bakalım. Bu arada e, kanalıma abone, abone olmayı, <laughs> abone, abone olmayı, arkadaşlar bildirim zilini açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer günlük fal yorumları dinlemek isterseniz Fal Yorumcusu YouTube kanalından, özel bakımlarımız için de e, Instagram gizemli fal yorumları D M'den ulaşabilirsiniz bana. Evet. Hemen buradan tertemiz bir aydınlık. Yalnız dışarıda laflar, sözler, dedikodular. Şimdi böyle var ya, şimdi ailendeki kadınlarla ilgili, ailendeki kadınlar rahat durmuyor. Sürekli böyle bir dedikodular, laflar, sözler. Yani böyle sen oradayken başkasıyla ilgili seninle konuşuyorlar. Sen kapıdan çıkınca da senin arkandan konuşuyorlar. Böyleler yani. Burada bir telefon. Çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. Ve bu telefon görüşmesi bir işle ilgili olabilir ve bu telefon görüşmesi senin hayatını değiştirecek olabilir. Burada bir çam ağacı çıkmış. Bak, çam ağacı çok güzeldir. Şurada aydınlık bir kapı ve yeni açılacak olan bir yolun var. Yani çam ağacı ne? Daha sağlam köklerle hayata bağlanıyorsun. Burada bak birisi gidiyor ve bir kişi de onun arkasından, bu iki kişi peş peşe düşmüşler, uzak bir yere, yere gidiyor. Sanki böyle şehir dışı gibi. Burada Efe gibi, Ece gibi bir isim yazıyor. Bak hemen şurada. Gördün mü? Efe gibi, Ece gibi. Ee, şurada da şimdi Kenan gibi bir isim var. Sanki Kenan isimli kişiden bir haber alacaksın. Şimdi bu haber şöyle bir şey olabilir. Şimdi bunu da söylemek istemiyorum ama Allah korusun böyle bir hastalık durumu gibi. Sanki böyle şehir dışı gibi uzak bir yere gitmek zorunda kalabilirsin. Hani böyle çok da isteyerek gitmeyeceksin ama orada bir hasta birisi var ve aslında senin de çok da sevmediğin biri değil, sevdiğin birisi de. O yüzden gidecek olabilirsin. Ama böyle yolda giderken birazcık işte ailendeki kadınlarla problemler yaşayacak olabilirsin. Biraz tartışmalar, biraz böyle öfkeli, sinirli olabilirsin bu aralar. Hemen burada kocaman bir boğa çıkmış. Aslında çok güzel güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Ayın yirmi beşi gibi de önünde güzel fırsatlar çıkacak. O fırsatları mutlaka gör ve değerlendir. Burada bakar mısın sanki böyle bir e, Bak, görüyor musun? Bir şeyin üzerindesin. Sanki bu bir bir bina temeli gibi ya da bir bina da olabilir ya da bir dükkan da olabilir. Sanki bunun üzerinde durmuşsunuz. Burada beş altı kişi var. Bunlar sanki böyle bir şeyler paylaşır gibi çıkmış. Eğer böyle bir miras durumunuz varsa bununla ilgili paylaşma, paylaşmakla ilgili bir şey çıkmış. Burada elinde bir paket, bir hediye ile hanene doğru gelen biri var. Birisinden bir hediye alabilirsin. Tertemiz yollarım var. İnşallah böyle çok kalabalık, sosyal çevren kalabalık, çok kalabalık ortamlarda arkadaşlarınla birlikte güzel vakitler geçirecek olabilirsin. Bu aralar aa, müjdeli de haberlerin geliyor. Devlet kapısında biraz haksızlığa uğramışsan bu devlet kapı, kapısından olumlu haberlerin gelecek. O haksızlığa uğradığın durumlarda düzelmeler de olmaya başlıyor. Evet Boğa burcu arkadaşım, bugün de senin için bir fal açılımı yaptım. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.